Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün Hazreti Musa konumuzla devam edeceğiz. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatını sizlerle işlemiş olacağız. Hazreti Musa dediğimizde aklımıza bazı temel kavramların gelmesi lazım. Ne gibi? Arkadaşlar, Hazreti Musa Aleyhisselam İsrailoğullarına gönderilmiştir diyeceğiz. Ulul Azım peygamberlerindendir diyeceğiz. Peki ne demek Ulul Azım peygamberleri? Ulul Azım peygamberleri demek diğer peygamberlere nazaran biraz daha üst kademede, üst derecede peygamberlerden bir tanesidir Hazreti Musa. Ulul Azım peygamberlerindendir. Kardeşi Harun ile birlikte Firavun'u tevhid inancına çağırma mücadelesi vermiştir. Peki nedir tevhid mücadelesi? Tevhid ne demek? Allah'ın bir olduğuna, Allah'ın bir olduğuna iman etmek, iman ettirmek. Tevhid inancı. La ilahe illallah demek tevhid inancının gereğidir. Peki hangi kitap gönderilmiş? Tevrat gönderilmiş arkadaşlar Hazreti Musa'ya. Bunu da unutmuyoruz. Tevrat gönderilmiştir ve Firavun'un sarayında büyümüştür. Gerçekten Hazreti Musa'nın ilginç bir hayat hikayesi var. Şimdi ayeti kerimelerle, Kur'an'da geçen ayeti kerimelerle Hazreti Musa'nın hayatını beraber işleyelim. Arkadaşlar, Hazreti Musa'nın göstermiş olduğu bazı mucizeler vardı. En önemlilerinden e, üç tanesini zikredelim. Kızıldeniz'in ikiye yarılması meşhur zaten, e, bileceksinizdir, hatırlayacaksınızdır. Hazreti Musa asasını yere vurarak Allah'ın emriyle Kızıldeniz'i ortadan ikiye yarmış. Birazdan onun ayrıntısını da göreceğiz. Allah ile konuştuğu için, e, Tur Dağı'nda Allah ile konuştuğu için ona Kelimullah denmiştir. Yani Allah'ın kelamı, onun konuşması. Allah'la konuştuğu için ona ne denmiş arkadaşlar? Kelimullah denmiş. Asasının kocaman bir yılana dönüşmesi de onun e, ona verilen mucizelerden bir tanesiydi. Şimdi bakalım bir kronolojik sıraya e, koyalım arkadaşlar. Hazreti Musa'nın hayat hikayesini ve bu mucizeleri de aralarına yerleştirelim. Her şey arkadaşlar Firavun'un bir rüya görmesiyle başladı. Ne gördü Firavun rüyasında? Ee, bir çocuğun, işte Hazreti Musa'nın yani Firavun'u öldürdüğünü. Bunu E, arkadaşlar çağırdığı, yani etrafında topladığı büyücülerden bu rüyanın yorumlanmasını istedi. Onlar da dediler ki bir çocuk dünyaya gelecek, bu çocuk senin krallığına son verecek, senin hükümdarlığına son verecek. Firavun kendinden öncekilerinin yaptığı gibi, İbrahim Aleyhisselam da belki hatırlarsınız aynı şekilde olmuştu. Bu Firavun da arkadaşlar yeni doğan tüm çocukları öldürttü. Öldürtmeye çalıştı. Ancak onların arasından kurtulan sadece bir tane çocuk vardı. Yeni doğan tüm çocuklar öldürülecekti. Hazreti Musa da bu dönemde dünyaya gelmişti. Ama onu Allahu Teala elbette ki katında bir verdiği e, rızıkla, nimetle onu kurtaracaktı. Annesinin onu nehre bırakmasını istedi Allahu Teala. Ayet-i kerimeye hemen bakalım. Onu emzir, başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak. Korkup kaygılanma, biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız. Allahu Teala burada Hazreti Musa'yı koruduğunu, himaye ettiğini annesine bildirmiş ve onu sakinleştirmek de istemişti. Ee, ne yapmıştı arkadaşlar? Ee, Hazreti Musa'nın annesi ona bir sandalla nehri bıraktı. O nehir bir şekilde sarayın önüne doğru akıp gitti. Ve e, Firavun'un muhafızları, Firavun'un karısı bu e, sandıktaki bir çocuğu görünce ne yaptı arkadaşlar? Biraz ona kalbi ısındı. Dedi ki bu çocuk belki bizim göz ağrımızdır. Belki bize faydası dokunur. Bunu saraya alalım, burada büyütelim. Firavun ilk başlarda e, çok istemedi bunu ama karısına da itiraz etmedi, kabul etti. Peki ayet-i kerimelerde nasıl geçiyor arkadaşlar? Firavun'un karısı, o senin ve benim göz aydınlığımız, muradımız olsun, onu öldürmeyin. Belki bize faydası dokunur veya onu evlat ediniriz demişti. Onlar işin farkında değillerdi. Aslında Firavun'un rüyasında gördüğü o çocuk sarayın içine kadar girmişti. Hazreti Musa'nın annesi saraya giriyor. Peki bu nasıl oldu arkadaşlar? Bu da Allahu Teala'nın e, mucizesidir aslında. Biz önceden onun başka süt anneleri kabul etmesini engellemiştik. Yani Hazreti Musa başka süt anneleri kabul etmedi. Bebek tabii ki e, yeni doğan bir çocuk. Anne sütüyle beslenir. Anne sütüne ihtiyacı vardır. Hiçbir kadının e, anne sütünden istemiyor. Sadece kendi annesini bekliyordu. Allahu Teala öyle emretmişti çünkü. Bunun üzerine ablası, sizin adınıza onun bakımını üstlenecek, üzerine titreyecek bir aile bulayım mı dedi. Böylelikle biz annesinin gönlü rahatlasın, gam çekmesin ve Allah'ın vaadinin gerçek olduğunu bilsin diye onu annesine geri verdik. Fakat oradakilerin çoğu bunu bilmiyorlardı. Hazreti Musa'nın annesi saraya dadı olarak girmişti. Hazreti Musa'nın dadısı olarak girdi, girdi ancak e, asıl annesi oydu. Ama bunlar hiçbirisi, yani Hazreti Musa'nın annesi ve e, ablasından başka hiç kimse bunu bilmiyordu.
Bu şekilde Hazreti Musa bu sarayda büyüdü, artık olgunluk çağına gelmişti. Yaşadığı bazı olaylar sebebiyle arkadaşlar saraydan uzaklaştı ve nereye gitti? Medyen'e gitti. Unutmayalım arkadaşlar, dikkat edelim. Medyen şehrini Şuayb peygamberin dönemini işlerken de e, göreceğiz. Medyen halkına, Medyen şehrine doğru yola çıkmıştı. Yola çıktığı esnada arkadaşlar Medyen'de bir yerde insanların işte hayvanlarını sulattığını gördü. Ancak bir grup dikkatini çekti. Birkaç tane kız, genç kız hayvanlarını sulatmıyor, kenarda bekletiyordu. Onlara sordu, siz niye bekliyorsunuz? Şuradaki insanlar hayvanlarını sulatmasını bekliyoruz. İşte sıra bize gelsin biz de yapalım diye. Hazreti Musa onlara yardım etmişti. Bakalım ayet-i kerimede bize bu olay nasıl anlatılmış? Medyen suyuna vardığında orada hayvanlarını sulayan bir grup insanla karşılaştı. Onların biraz ötesinde de hayvanlarının suya gelmesini engelleyen iki kadın gördü. Onlara meseleniz nedir diye sordu. Çobanlar sulayıp çekilmeden biz hayvanlarımızı sulayamayız. Babamız da çok yaşlıdır dediler. Babaları kim arkadaşlar? Musa peygamber, şey özür dilerim, Şuayb peygamber. Şuayb peygamber e, o kızların babası dediler. Musa aleyhisselam onlara yardım etti ve hayvanlarına su içirdi. Sonra gölgeye çekildi. Rabbim doğrusu bana indireceğin hayra muhtacım dedi. Bu Hazreti Musa'nın duası arkadaşlar. Peki devam edelim. Sonra ne oldu? Musa aleyhisselam Şuayb peygamberin, peygamberin yanında on yıl kaldı arkadaşlar. on yıl Şuayb peygamberin yanında. Burada nasıl bir yorum yapabiliriz? Demek ki Allahu Teala Hazreti Musa'yı peygamberliğe hazırlıyor. Bir peygamberin yanında on yıl kalmak bu peygamberliğe hazırlandığının bir göstergesi diyebiliriz. Ve on yılın sonunda kızlarından biriyle evleniyor ve Mısır'a dönmeye karar veriyor arkadaşlar. Tabii Mısır'a dönerken burada Tur Dağı'na geldiğinde arkadaşlar bu bölgede bir e, olay geçiyor e, Musa Aleyhisselam'ın başından. Nedir bu olay? İşte ona bir peygamberlik veriliyor. Nasıl veriliyor? Arkadaşlar Musa Aleyhisselam uzakta Tur Dağı'nın oralar, oraların, oralarda e, bir ateş görüyor, bir ışık görüyor. E, eşine ve çocuklarına diyor ki, eşine diyor ki e, siz burada bekleyin, ben gideyim şuradan ya bir kendimize bir ateş alırım, ısınacak bir şey, bir şeyler bulurum. Siz bekleyin, ben gidip hemen geleyim. Musa Aleyhisselam oraya gittiğinde arkadaşlar Allahu Teala onunla konuşmaya, ona vahyetmeye başlıyor. İşte orada bazı mucizeler, mucizeler ona gösteriliyor. Nedir? İşte yedi beyza dediğimiz elinin işte göğsüne sokup çıkardığında elinin böyle bir nur gibi parlaması Musa Aleyhisselam'ın mucizelerinden bir tanesi. Allah da konuştuğu için orada işte Kele, e, Kelimullah deniyor işte burada Tur Dağı'nda. Ve Firavun'u tevhid inancına çağrılmaya emrediliyor. Deniliyor ki ona, ey Musa, Firavun'a git ve onu İslam'a çağır. İman etsin, o putlardan, tanrılar, tanrılaşmış zihinden kurtulsun deniliyor arkadaşlar. Peki Harun Aleyhisselam işte burada devreye giriyor. Harun Aleyhisselam kimdir? Ee, Hazreti Musa'nın kardeşi. Ne diyor Musa Aleyhisselam? Diyor ki onun dili benimkinden daha düzgündür, daha güzel konuşur. O yüzden kardeşim Harun'u da bana destek olarak yanıma ver. Allahu Teala da Harun Aleyhisselam'ı yine Musa Aleyhisselam'ın yanına destek olarak veriyor. Peki ayet-i kerimeler ne diyor? Hemen ona bakalım. Kardeşim Harun'un dili benimkinden daha düzgündür. Onu da benimle birlikte beni doğrulayan bir yardımcı olarak gönder. Çünkü ben onların beni yalanlamalarından korkuyorum. Arkadaşlar peygamberler tarihine baktığımızda çoğu peygamberin, hatta hemen hemen hepsinin başına e, gelmiştir bu olay. Ya, e, onu yalancılıkla itham edilmek, edilmesi. Sürekli ona e, bizim yine peygamberimiz Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de birçok defa yalanlanmış. İbrahim aleyhisselam, Nuh aleyhisselam, yani aklınıza gelen bütün peygamberler hepsi yalanlanmış, e, büyücülükle itham edilmiş, farklı şekilde e, itham edilmiştir. Yine Musa aleyhisselam da yalancılıkla itham edilecek, büyücülükle itham edilecek. Seni kardeşinle destekleyeceğiz ve size öyle bir güç vereceğiz ki bu sayede size erişemeyecekler, mucizelerimizle siz ve size tabi olanlar üstün geleceksiniz. Bakalım Musa Aleyhisselam'la e, Harun Aleyhisselam'a ne gibi mucizeler verilecek. Arkadaşlar dünya haritasını gözümüzün önüne getirdiğimizde işte Mısır bu bölgede e, Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı, e, bu başın, olayların başından geçtiği yer bu bölgelerde cereyan etmiş. İkiniz beraber Firavun'a gidin. Çünkü o sınırı çok aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla söyleyin. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Firavun'a yumuşak bir üslupla yaklaşın diyor. Firavun eli kanlı, çocuk katili bir insana Allahu Teala yine de siz ona yumuşak sözle söyleyin. İşte iman etmezsen senin cehennemliksin diye bu şekilde azarlamayın. Biraz daha yumuşak söyleyin. Neden? Ola ki aklını başına toplar veya içine bir korku düşer.
Eğer yumuşak bir sözle değil de sert bir üslupla olsaydı Firavun şunu söyleyebilir miydi? Yarın mahşer meydanında Allah'ın huzuruna çıkıldığında belki şunu diyebilirdi değil mi? Allah'ım bana çok sert bir üslupla geldiler, benim damarıma bastılar, ben de kabul etmedim. Eğer yumuşak bir huyla, bir sözle gelselerdi belki kabul edecektim diye itiraz edebilir. Allahu Teala bunun da önünü kesmek ve ona bir fırsat, bir imkan tanımak için ne yaptı arkadaşlar? Hazreti Musa'yı emretti. Dedi ki ona yumuşak sözle e, söyle. Bak bir ayetin e, başına bakalım. Çünkü o sınırı aştı. Allahu Teala sınırı aştığını biliyor. Ona rağmen diyor ki ona rağmen sen ona git yumuşak bir e, üslupla söyle. Tabii ki arkadaşlar Firavun iman etmedi. İman etmemekte direndi. Hazreti Musa orada mucizelerini gösterdi. Neydi mucizesi arkadaşlar? Elinin beyazlaması, böyle ay gibi parlaması, asasının yılana dönüşmesi. Tabii bu, bunları görünce Firavun etkilendi. Buna rağmen inanmak istemedi. Hazreti Musa'yı ölümle tehdit etti. Onu yakalatmak istedi. En ünlü sihirbazlarını çağırdı arkadaşlar. Dedi ki hadi bakalım halkın önünde, insanların gözünün önünde Hazreti Musa'yı küçük düşürün, yenin onu. Onlar zannediyorlar ki Hazreti Musa büyü yapıyor. Halbuki Allahu Teala onu destekleyecekti. Bakalım bu, bu hadise Kur'an-ı Kerim'de nasıl anlatılmış? Sihirbazlar, ey Musa ya önce sen at ya da önce atanlar biz olalım dediler. Burada atılan şey ne arkadaşlar? Yani elindeki şey. Onların elinde bir ip vardı, ip attılar. Hazreti Musa ise asasını atacaktı. Hazreti Musa siz atın dedi. Bunun üzerine onlar ellerindekini atınca insanların gözlerini büyülediler ve onlara korku saldılar. Onların gözleri büyülendi. Büyü başka bir şey, mucize apayrı bir şey arkadaşlar. Onlar ellerindeki ipi attığında o ip bir yılana dönüştü. Hazreti Musa arkadaşlar e, asasını yere attığında ona asanı at diye vahyettiğinde bir de baktılar ki onların uydurduklarını yakalayıp yutuyor. Hazreti Musa asasını yere attı. O bir büyük bir yılana dönüştü ve onların attıklarının hepsini yutmaya başladı. Bu şekilde ne oldu arkadaşlar? Onların üstünlüğünü e, göstermiş oldu. Devamı çok ilginç. Böylece gerçek ortaya çıktı ve onların yaptıklarının asılsız olduğu anlaşıldı. İşte Firavun ve kavmi orada yenildiler ve küçük düşüp yarıştan çekildiler. Dikkat edelim, sihirbazlar derhal secdeye kapandılar. Sihirbazlar meselenin farkındalar. İşin ne olup olmadığını gayet iyi biliyorlar. Kendilerinin yaptıklarının bir göz yanılgısı, bir büyü, bir sihir olduğunun farkındalar. Ama Hazreti Musa'nın yaptığı şeyin büyüden de öte bir mucize olduğunu gördüler ve oracıkta iman ettiler.
Büyücülerin, yani oradaki e, sihir yapan kişilerin orada iman etmesi Firavun'a çok dokundu. Onları ölümle tehdit etti ama onlar biz Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler ve e, imanlarından da geri dönmediler. Secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Musa aleyhisselam kavmini toplayıp Filistin'e doğru hareket etti. Neden? Çünkü o dönemde arkadaşlar, yani o olayların yaşandıktan sonra e, İsrailoğullarına büyük bir zulmediliyordu. Musa aleyhisselam ve kavmine büyük bir zulmediliyordu Firavun tarafından. Firavun da Musa aleyhisselamın Filistin'e doğru hareket ettiğini görünce ne yaptı? O da ordularını toplayıp onların peşlerinden gitmeye başlamıştı. Arkadaşlar ta ki böyle Kızıldeniz'e geldiklerinde, Kızıldeniz'e geldiklerinde buralarda sıkışıp kaldıklarında, şu bölgelerde sıkışıp kaldıklarında o kavmin arasından, İsrailoğulların arasından bazıları eyvah işte Firavun bizi yakaladı. Önümüzde deniz, kocaman bir deniz, arkamızda bizi öldürmek isteyen bir ordu. Musa ne oldu? Bize yardım etmeyecek mi senin Rabbin diye bazı çatlak sesler çıkmaya başladı. Hazreti Musa asla dedi ve Allah'ın emrini bekledi arkadaşlar. İsrailoğulları yakalandık ey Musa diye sızlanmaya başladılar. Bu olayın devamı ayette bu şekilde anlatılır. Musa asla dedi. Rabbim şüphesiz benimledir, bana yol gösterecektir dedi. Bunun üzerine Musa'ya asan ile denize vur diye vahyettik. Deniz derhal yarıldı. Her parça koca bir dağ gibi oldu. Ötekilerini de oraya getirdik. Musa'yı ve beraberindekilerin hepsini kurtardık. Hazreti Musa asasını yere vurduğunda arkadaşlar deniz ikiye ayrılmış. O kadar çok yükselmiş ki adeta bir dağ boyutunu almış arkadaşlar. Hazreti Musa ve kavmi o su, e, iki suyun arasından geçip gitmişler. Firavun tabi şaşkın. O da peşinden gidiyor. Hazreti Musa o kıyıdan çıktıklarında Allahu Teala bir emirle o Firavun'u suyun arasında boğmuş. Suların arasında bırakmış ve boğmuştur arkadaşlar. O şekilde Firavun ve ordusu can verdiler. Boğulup gittiler. Musa aleyhisselam tabi bu Firavun dönemi kapandı arkadaşlar. Çünkü ordusuyla beraber orada e, helak olmuştu. Musa aleyhisselam e, gitmek istedikleri yere varınca bir müddet Allah'ın emriyle kavminin yanından ayrılmıştı. Yerine kimi bıraktı? Kardeşi Harun'u bırakmıştı. kırk gün sonra arkadaşlar, bakın kırk yıl değil. kırk gün sonra, kırk ay değil, kırk gün sonra geri döndüğünde Musa aleyhisselam neyle karşılaşacaktı? Hemen bakalım.
Samiri adlı birisi arkadaşlar. O İsrailoğullarının bulunduğu bölgeye geliyor ve onları kırk gün içinde kandırıyor arkadaşlar. kırk gün içinde eski taptıkları şeylere döndürüyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Musa aleyhisselam döndüğünde süs eşyalarını böyle eritiyorlar. Ondan işte bir buzağa benzeyen bir heykel yapıp ona tapmaya başlıyor. Allahu Teala Musa aleyhisselam ve kavmini daha bir ay öncesinde uyarmıştı. Onları Firavun'un zulmünden kurtarmıştı. Ama onlar uslanmadılar, akıllanmadılar. Buzlara, e, buzağıya tapmaya, bir puta tapmaya devam ettiler. Harun aleyhisselam onları uyarmıştı. Çok defa uyardı ama onlar Harun aleyhisselamı da dinlemeyip e, puta tapmaya devam ettiler. Musa aleyhisselam döndüğünde gerçekten çok kızmıştı. Önce Harun aleyhisselama bir sitemi oldu. Sonrasında kavmine dönüp, ey kavmim, siz bununla yalnızca imtihan edildiniz. Doğrusu sizin Rabbiniz ancak Rahmandır. Öyleyse bana uyun ve emrime itaat edin. Musa aleyhisselam yine devam ediyoruz. Ey kavmim, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Peki size bu sure çok bu süre çok mu uzun geldi? Yoksa Rabbinizin gazabına uğramak istediniz de onun için mi bana verdiğiniz sözden döndünüz? İsrailoğulları söz vermişlerdi, sözlerinden dönmüşlerdi. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi her zaman da vaatlerinden dönmüşlerdir. Musa aleyhisselam konusu bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, sizlerin yapmanız gereken şey, sizlerin yapmanızda istediğim şeylerden bir tanesi bu konuyla alakalı testleri çözmeniz. Hemen bir tane örnek soru çözelim ve dersimizi bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde konu edilen peygamberlerden biri değildir diyor. Soru köküne dikkat edeceğiz. Bizim gözetimimiz altında ve öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap, anahtar kelimemiz. Hak'tan sapanlar için bana başvuruda bulunma. Gemiyi yapan peygamber hangisiydi arkadaşlar? Hatırlayalım geçmiş bilgilerimizden. Nuh peygamber. Nuh aleyhisselam gemiyi yapan peygamberlerden bir tanesi. Diğer yönergeye bakalım. Burada ne oldu? Nuh peygamber gitmiş oldu. İkiniz birlikte Firavun'a gidin. Firavun kelimesi geçti. Çünkü o sınırı çok aştı. Yine de ona söyleyeceklerinizi yumuşak bir üslupla söyleyin. Yumuşak bir üslup. Belki öğüt alır yahut korkar. Hatırlayalım arkadaşlar. Bu e, ayet-i kerime nerede geçmişti? Harun aleyhisselamla Musa aleyhisselama Allahu Teala'nın hitabı. Firavun'a gidin, yumuşak bir üslupla söyleyin. Harun aleyhisselam ve Musa aleyhisselam da elediğimizde cevabımız ne oluyor arkadaşlar? Şuayb peygamber olmuş oluyor. Burada Harun aleyhisselam.
ve Musa aleyhisselam diyeceğiz. Evet. Arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi sizlerin yap, yapmanızı istediğim şey bu konuyla alakalı elinizdeki tüm kaynakları çözmeniz, tüm soruları çözmenizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.